Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mala Anlatır Gibi PoE kanalından Süleyman. Bugün sizlere beni çileden çıkardığınız konu olan Better Trading nedir, nasıl kullanılır, nasıl kurulur gibi konuları anlatacağım. Yani mallık derecelerinizin azalmasını beklerken daha da artıyor ve bu beni daha da deli ediyor, belirteyim. Bakın, bir kere anlatıyorum, teker teker tane tane anlatıyorum. Anlayın artık, anasını sikeceğim ha. Sik kafalılara bak ya. Adam olmuşlar da Better Trading falan soruyorlar. Yorumlarda var ya, en az 10 kere falan anlattım nasıl yapılacağını. Neyse, biraz sinirim yatıştı, hemen devam edeceğim, başlayacağım. Şimdi Better Trading nedir sorusuyla başlayalım önce. Better Trading build yapan kişilerin kullandığı itemleri siz mallar uğraşmayın diye tek tıkla itemin gerekli filtrelerinin işte uygulanarak size getirilmesini sağlıyor. Bu tamam mı? Nasıl yani amına koyayım diyeceksiniz. Şimdi hemen nasıl kurulur ve ardından nasıl kullanılır adımına geçelim. Çabuk geçmem lazım çünkü mantıksız sorularınızı yorumlara yazmak, yapıştırmak üzeresiniz. Hemen başlıyorum. Şimdi diyeceksiniz nasıl kurulur bu Better Trading? Şöyle, bu bir program değil, merak etmeyin. Sadece bir Chrome eklentisi, bir tane tuş var. Buna basacaksınız. Bir saniye, bir dakika, beni bir dakika bekleyin. Şöyle daha net göstereyim. Bakın, bir tane buton var, tamam mı? Buna basacaksınız. Chrome'a ekle diyor bak. Amına koyayım, ne oldu lan? Bir dakika. Sikim, kayboldum sizin yüzünüzden. Heh, bakın. Chrome'a ekle, tamam mı? Buna basacaksınız. Ardından Chrome'unuza bir şey kurulacak. Bak, uzantı ekle diyor. Uzantıya ekleye bastığınızda artık Better Trading sizin Chrome'unuza entegre olmuş durumda, tamam mı? Artık siteye geçiyoruz. Siteyi bir yeniliyorsunuz, tamam mı? İnsan olduğunuzu doğrula diyor. Yarram, ne olacağız başka? Neyse. Buraya şöyle bir tane kaos böyle ne bileyim şeyi gelecek, küçük işte simgesi gelecek. Buna bastığınızda Better Trading açılıyor. Nasıl kullanılır bu peki Better Trading? Şöyle, sizin diyelim ki 4-5 tane karakteriniz var. Bunlara ayrı ayrı işte leveling item falan filan arıyorsunuz ya her seferinde. Gidip aramamak için, buradaki değerleri falan filan girmemek için gideceksin. Better Trading'i yükleyeceksin. Ardından şurada new folder yazıyor, tamam mı? Burada mesela diyelim ki Monk. Monk için leveling item, tamam mı? Leveling yazacaksın buraya. Kendin için ama bak, tamam mı bu? Ardından işte ne bileyim aradığın şöyle şeyleri. Burada değerleri falan filan girdin. Search dedin. Tamam mı? Sonuçlar geldi. Ardından burada diyorsun ki register current trade, tamam mı? Buraya mesela yazıyorsun ki eldiven. Bitti. Save diyorsun. Artık buna tıkladığında bu özelliklerin aynısı buraya işlenmiş şekilde gelecek, tamam mı? Böyle yani, bu şekilde. Şimdi bir tane daha örnekle pekiştirip geçeceğim. Ardından işte videodan nasıl import edilir onu göstereceğim. Diyelim ki bir tane Warrior oynuyorsunuz. İtemini çok beğendiniz. Bunu kaydedeyim, daha sonra kullanırım diyorsunuz. Buraya bir tane gene dosya ismi oluşturacaksınız. Diyelim ki işte Warrior Leveling, tamam mı? Ardından işte bir tane ikon seçeceksiniz. Ya ben Warrior Leveling yazdım diye sen de yazma sakın. Yani böyle mallıklarla gelme artık, yeter. Save de, tamam mı? Ardından işte özelliklerine girdim burada. Bahsettiğim gibi. Search attım buna.
Ardından işte bu özelliği nasıl kaydedeceksin? Geleceksin, register current trade diyeceksin tekrardan. Bakın burada ne olarak kaydedeyim diye soruyor adam. Yani onu bile düşünmüşler, helal olsun. One Handed Mace aradığımız için adını One Handed Mace koymuş. Hemen save diyorsun. Senin için bunu da yapıyor. Bu şekilde mesela diyelim ki tekrardan yenileyelim sayfaya. Burada One Handed Mace'e tekrar tıkladığımda benim bir önceki filtrenin özelliklerini uyguluyor. Yani bu şekilde, tamam mı? Gelelim videodan nasıl import edilir. Gideceğiz işte benim diğer önceki videodan örnek olarak alayım. Better Trade linki şöyle saçma sapan abuk subuk bir link, tamam mı? Bunu alıyorsunuz. Şurada import folder diyor, görüyor musunuz bakın. Buna tıklıyorsunuz. Ardından import code diyor. Buraya yapıştırıyorsun, tamam mı? Bak 11 tane bookmark'ı varmış zaten. Hemen bunu büyütelim. Gördüğünüz gibi bakın burada tüm itemler geldi. Hepsine tıkladığınızda benim attığım aramaları görürsünüz. Tüm özelliklerle. Bak. Hepsini ya, hepsini bak gördünüz. Tüm filtreleri kendisi zaten uyguluyor. Bu kadar basit amına koyayım. Size 100 kere anlattığım şey şu. Ne kadar kolaymış değil mi? Umarım anladınız yani. Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ha, şunu da anlatmadan bitirmeyeyim. Son anda aklıma geldi gene. Diyelim ki sen benim gibi böyle itemleri yaptın, yaptın, yaptın. Bir tane arkadaşınla paylaşacaksın. Bir tane de mal arkadaş buldun kendine. Hemen şuradan bak. Şurada, tamam mı? Bak göstereyim mi sana? Bak şuradaki 3 nokta görüyor musun? Bak parmağın ucuna bak. Buna tıklıyorsun. Diyorsun ki export ya da share diyor. Bunu kopyalıyorsun, tamam mı? Hangi arkadaşına atıyorsan atıyorsun ona. O da alıyor işte. Az önce size gösterdiğim gibi import kısmı var ya şuradan. O da buraya yapıştırıyor, tamam mı? Aynısı geliyor bak, gördünüz mü? Bir önceki aramamız neydi? 300 DPS 1.3 atak. Gördünüz mü? Aynısı geliyor. Bu kadar basit. Bu kez görüşürüz.